Acı da olsa kararım kesin.
Ama Valeri, saat kaç oldu bil?
Evet.
Çok.
Biliyorum.
Yataktan kalkmıyorsun.
Hayır.
Aa güzelim, kalk yoksa geç kalacaksın.
Hayır, okula gitmeyeceğim.
Sen ne diyorsun Valeri?
Okula gitmeyeceğim diyorum.
Kızım, ateşin mi çıktı, hasta mısın yoksa?
Ateşim falan yok. Hasta da değilim. Bugün okula gitmiyorum çünkü canım sıkılıyor.
Annenle bu şekilde konuşamazsın. Çabuk kalk yerinden, giyin ve okula git.
Okula gitmek istemiyorum. Okula gitmekten bıktım artık.
Ben de senin bu kaprislerinden bıktım Valeri. Kalk oradan, seni uyarıyorum. Kızların kaprisleri hiçbir zaman bilmez. Ne oldu böyle?
Gitmeyeceğim, rahat.
Bu ne aksilik böyle Valeri? Ne yaptığını sanıyorsun?
Hayır hayır, beni rahat bırak.
Niye söz
Ne oluyor?
Yeter!
dinlemiyorsun?
Bağıran da kim? Ne oluyor? Hasta mısın Valeri? Peki benim küçük kızım neden böyle bağırıyor?
Ah, bu isyankar çocuğu şımartma artık.
Onu şımartmıyorum, tekrar başlamayalım. Her şeyden önce bu çocuğun nedeni öğrenmek istiyorum. Niye
Gitmek istemiyor.
bu kızım? Gitmek istemiyorsa bunun bir nedeni olmalı ve bunu bilmek istiyorum.
Hiçbir nedeni yok. Sadece okula söylüyor, canı gitmek Valeri.
Evet, gitmek istemiyorum. Okula gitmek istemiyorum.
Şu masum minik güvercinler için ne söyleyebilirsin? <laughs> Ne diyorsunuz ha bunlar için? Artık bunlara yaygaracı kısrak...
Biraz abartıyorsun Furman.
Hayır, abartmıyorum. <laughs> En yaramaz çocuklar yarışması yapılırsa eminim sizin öğrenciler birinci olur.
Ben aynı fikirdeyim.
Öyle görünüyor ki bu çocuklar bugün pek delişmen.
Hayır, doğrusu bunlara delişmen demek az olur Bayan Suzana. Bence bunlar toptan çıldırmış.
<laughs> Ama Furman.
<laughs> İzninizle. Çocuklar, çocuklar.
Kimena?
Efendim?
Gerçekten kararlı mısın?
Nedenlerimi biliyorsun. Bu okuldan ayrılıyorum ve bir daha dönmeyeceğim.
Çok üzücü.
Hem de çok. Özellikle de bazı çocuklar bu durumu anlamak istemeyip nankörlük zannettikleri için.
Valeri, yoksa okulda biri sana bir şey mi yaptı?
Hayır, hiç kimse bana hiçbir şey yapmadı baba ama ben okula gitmek istemediğim için gitmiyorum.
Söylediklerini duydun mu Ricardo?
Verdiğin bu belirsiz yanıtla beni tatmin edemezsin.
Valeri okula gitmeyi çok sever ve eğer bugün okula gitmek istemiyorsa mutlaka bir nedeni vardır. Valeri, okula gitmek istememenin nedenini bana söyler misin?
Hiçbir nedeni yok baba.
Bak canım, bunun hiçbir anlamı yok. Bana karşı açık sözlü olmanı istiyorum. Lütfen yüzüme bak. Kızım, benim güzel kızım. Sen ne de kaprisli bir çocuksun. Durup dururken yapmıyorsun bütün bunları. Nedir?
Nedeni yok. Nedeni yok.
Onu yalnız bırakalım. Sakinleştiği zaman
Çocukların bunu nankörlük gibi görmeleri çok saçma.
Saçma değil ki çok derin. Uzun süre birlikteydik ve çok şey yaşadık. Şimdi de nankör öğretmenleri okulu bırakıyor.
Ben de seni çok özleyeceğim.
Bayan Kimena,
Evet Laura.
sakıncası yoksa size bir şey sormak istiyorum. Bize söylediğiniz o büyük felaketle ilgili fikrinizi değiştirdiniz mi?
O büyük felaket ne?
Yani bizi sonsuza kadar terk edip başka bir okula gideceğiniz.
Ha, gitmek zorundayım.
Ne felaket. Bize beyaz bir mendil sallayarak veda edeceksiniz. Tıpkı kanatlarını çırpan beyaz bir güvercin gibi.
Söylediklerin ne kadar etkileyici Laura.
Öğretmenimizin beni her zaman hatırlaması için ezberleyip hazırladım.
Sizin güzellere ihtiyacım yok ki.
Sevdiğim hikaye kitabımı hediye etmek istiyorum.
Tabii böyle bir hediyeye hayır diyemem. Çok teşekkür ederim.
Size bir de not yazdım. Okuyun hadi. Yükle okuyun da yazanla da duysun.
Sevgili Kimena öğretmenime sevgilerle, ona hayranlık duyan ve biricik öğrencisi Laura. Bunlar ne güzel sözler.
Bütün gün burada kapanıp kaldın. Hiçbir şey yemedin. Bu gidişeceksin.
Umurum.
İçin getirdim. Ama senin bundan haberi olmasın. Çünkü sen reddettikçe seni odana yiyecek getirmemi yasakladı. Valeri,
Ne var?
bana neden okula gitmediğini söyleyemez misin?
Hayır.
Peki, nasıl ister.
Körü bir daha görmek istemiyorum.
Onu istemiyorum.
Bugün herkes geldi mi?
Hayır öğretmenim. Valeri yok.
Oh, Valeri hakkında bir şey bilen var mı?
Bence David'e soralım. Nasıl olsa onlar çıkıyorlar. <laughs> Aa, benim canım hayatım. Bilsen seni ne kadar çok seviyorum.
Ortada gülecek bir şey yok. Bir okulda sadece arkadaşlık ve birlikte çıkmak gibi şeylerden konuşmak için çok küçüksünüz.
Bana göre bu tür şeyleri konuşmak büyüyünce de saçmalık. Ben hiç evlenmeyeceğim. Tabii eğer aklımı kaçırmazsam.
Sanki isteyen biri çıkmış gibi.
Ne istiyorsun Alicia?
Bayan Kimenen korkunç günden beri okula gelmiyor.
Hangi gün?
Bizi okuldan gün.
Neden gitmek zorundayım? Neden? Bizim kendisini dünyadaki herkesten daha çok sevdiğimizi bilmiyor mu?
Öğretmenim, ben Valeri'nin nerede oturduğunu biliyorum. Evine gidip durumunu sormamı ister misiniz?
İyi fikir.
Şimdi gideyim mi?
Bir daha gitmeli.
Sanki Valeri için önemliymiş gibi.
Ben öğretmenim, lütfen.
Cirilo, Valeri'lerin evine de sen git.
Peki öğretmenim.
İzninizle öğretmenim.
Gidebilirsiniz.
Öğretmenim, aslına bakılırsa bu kişi ben olmalıydım. Nedenmiş o? Yoksa onunla evlendin mi?
Yavaş ol biraz aptal.
Bekar olduğum için aptal ben, evlendiğin için sen misin?
Bu da ne demek oluyor? Tabii ya, nasıl olsa bu okuldan ayrılıyorum. Bana artık saygı duymanız gerekmez. Bu ne demek? Anlaşılan sizin bana duyduğunuz saygı korkudanmış.
Hayır öğretmenim.
Bizim duyduğumuz çok seviyoruz. Doğru değil mi?
Evet.
Evet öğretmenim.
Bunların hepsi palavracı soytarı.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Valeri evde mi?
Evet ama siz kimsiniz?
Biz Valeri'nin sınıf arkadaşlarıyız. Bayan Kimen onun neden okula gelmediğini öğrenmek için bizi gönderdi. Valeri hasta mı?
Hayır, hasta değil.
Peki
haber verin. O size açıklar.
Ne?
Öğretmenin gitmediğini öğrenmek için iki arkadaş.
Onları görmek istemiyorum. Okula dönmek de istemiyorum.
Kızım, aksilik çıkarma gene.
Söyle onlara gitsinler. Defolup gitsinler.
Madem hasta değilmiş, Valeri'nin neden okula gelmediğini bir türlü anlamıyorum.
Diyordur.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Efendim.
Öğretmenimiz Bayan Kimen'e Valeri'nin neden okula gelmediğini çok merak etti.
Hepimiz çok merak ettik.
Ama Valeri'nin hasta olmadığını, sadece inatçılık yaptığını...
Ki ona selamlarımızı söyleyin lütfen.
Buraya geldiğiniz için de çok teşekkürler.
İzninizle.
<laughs> Güle güle. Yardım edeyim mi? <laughs> Çocuklar, geldiğiniz için teşekkürler.
İyi günler.
Arkadaşların okula gidip senin ne inatçı olduğunu söyleyecekler. Ve bu iş burada bitiyor sanıyorsan ya... Hı?
Ama anne, nasıl olur da
Neyi güzelim?
terk edip giden onun bulunduğu okula bir daha asla gidemem. Bayan Kimena bizi terk edip başka okula gidiyor. Üstelik biz kendisine bütün sevgimizi verdikten sonra. Onu çok seviyorum anne. Ama bilmiyor.
Petra, sen biraz okula gidiyorum. Onu böyle görmeye dayanamıyorum.
Derdini size anlattı mı?
Derdi öğretmeni, en çok ayrılıyormuş.
Küçük, ne kadar acı çektiğini biliyorum. Ama lütfen ağlama.
Annesi bize sadece Valeri'nin inatçılık yaptığını söyledi.
Teşekkür ederim. Siz yapabileceğinizi yaptınız. Oturun.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Özür dilerim efendim.
Evet Fermi.
Müdür hanım biri var.
Aa, hayır öğretmenim, yemin ederim bu yalan.
Sen neden söz ediyorsun Jaime?
Eminim babam okula geldi çünkü kötü kalpli insanlar ona gidip benimle.
Jaime, neden sende hep böyle bir suçluluk duygusu var? Kim Fermin?
Bir hanım.
Kötü çünkü o her şeyi büyütür. Ama bu öğretmenim, inanın bana, yemin ederim.
<laughs> Bu gelen senin annen değil oğlum.
Aa, çok iyi.
Bu bir hanım.
Valeri. Ah Valeri.
İçiniz rahat olsun efendim. Ben bu beyaz güvercinlerle ilgilenirim.
Lütfen uslu durun. Her gün aynı şey ve hala öğrenemediniz.
Siz çocuklarım bana, siz şu an her şeyi öğrenebilecek yaşta ve durulan hiçbir zaman öğrenemeyeceğiniz bir şey var. Sessizlik.
Hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk öğretmen hanım. Beni hatırlıyor musunuz?
Kızım, yemen gerekli. Annen okula gitti. Seni çok üzüyor.
Hiç aç değilim.
Hadi yavrum, hasta olmak istemiyorsan yemelisin.
Vali var. Neden okula gelmiyor?
Ah, Bayan Kimena. Valeri okula gelmemekte öyle... Hiç kimse de onun fikrini değiştiremiyor.
Bana açıklayın. Neden Valeri okula gelmemekte böyle diretiyor?
Siz bu okuldan ayrılacağınız için. Okula gitmenin anı düşünüyor. Valeri sizin onları terk ettiğinizi, çünkü artık onları hiç sevmediğiniz. Kızım şu anda hayatının en büyük hayal kırıklığını yaşıyor.
Ve en yersiz hayal kırıklığı hak etmiyorum. Onu çok zamanda seveceğim. Bir gün küçük bir çocuk yolda küçük bir kedi yavrusuna rastlamış.